Başkentin birçok önemli bölgesine yerleştirilen MOBESE kameraları yılbaşında güvenliği sağladı. Burası Ankara'nın kalbi, Ankara MOBESE Merkezi. Yılbaşında mesai yapan ekipler şehri an beyan buradan takip ediyorlar.
Ankara genelinde 1800 tane kamerayla bu kritik noktaları gözlem altında bulunduruyoruz. Burada şüpheli şahıslarla ilgili, ayrıca işte şüpheli olaylarla ilgili bölgede bulunan ekiplere bilgi aktarıyoruz.
Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı oldu mu?
Şu ana kadar kameralardan izlediğimiz kadarıyla genellikle kutlamaların olacağı, yoğunluk olan yerleri takip ediyoruz. Takipler çerçevesinde şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Sahadaki ekiplerimize burada bir nevi göz kulak oluyoruz.
Bu merkezde teknolojinin tüm imkanları kullanılıyor. Şüpheli bir durumda olaya anında müdahale ediliyor.
Bu kameraların diğer güvenlik kameralarından farkı arkasında akıllı yazılımlar bulunuyor. Yani algoritmalar çalışıyor. Kötü niyetli birisi buraya bir paket bıraktı ve uzaklaştı. Devriye ekiplerimiz, motorize ekiplerimiz bunu fark etmemiş olabilir. Kameralarımız böyle bir durumda paket bir dakika bekledikten sonra bir alarm üretiyor. Ve biz en yakın ekibimizi şüpheli paketle ilgili oraya gönderebiliyoruz.
Yılbaşı gecesi 2000'den fazla emniyet personeli görev yaptı. Bu MOBESE merkezinde sahada bulunan ekiplerin gözü kulağı oldu.
Yaklaşık 2000 polisimiz 350 ekiple yaya devriye ve motorize olarak şu an güvenliğimizi sağlamaya çalışıyor. Ama Ankara MOBESE burada biraz haber merkezi, yani bir beyin olarak çalışıyor Ankara MOBESE.
Öte yandan yılbaşında sürücülerin alkollü olarak direksiyon başına geçme ihtimaline karşı şehrin işlek caddelerinde trafik kontrolleri yapıldı.
Alkolle ilgili şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Sürücü ilk defa yasal sınırın üzerinde alkollü olarak yakalandığında 6 ay sürücü belgesine el koyuyoruz. İkinci defa yakalandığında 2 yıl, üçüncü defa yakalandığında 5 yıl süreyle geri alarak para cezası uyguluyoruz. 1 promil üzerinde alkollü olarak tespit edilen sürücüler ise Türk Ceza Kanunu 179. maddesinden işlem yapmak üzere karakol polisine teslim ediyoruz.
Araçları durduran trafik polisleri sürücülerin trafik kurallarına uygun hareket edip etmediklerini kontrol etti.
Muhtemelen bir bakayım efendim. Sağlıklı olsun.